Merhabalar arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanım da bugün sevgili akrep burçları için. Evet akrepler, yine güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz. Abonelikleriniz de ücretsizdir arkadaşlar. Hatırlatma yapmama gerek yok, biliyorsunuz zaten. Sevgili akrep burçları, şu benim fincanımın içi arkadaşlar. Siz de benimle beraber görün. Bazıları yazılarıma takılıyor arkadaşlar. Bazıları bir şeyler söylüyor. Ben de anlamıyorum ama lütfen birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim arkadaşlar. Sonuçta burada bir emek var. Emeğe saygı gösterirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yeni gelen takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Daha önce benimle olanlara da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emeğe saygı diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Sizi çok fazla bekletmeden de başlamak istiyorum. Bakın, yüklü bir miktarda bir para alacaksınız arkadaşlar. Bu para sizin elinize gelecek, gelmeyecek değil. Hatta bu parayı aldıktan sonra bir anahtarlık işiniz de olabilir sevgili akrep burçları. Daha önceden satılamayan bir yeriniz varsa, bir mal, mülk, arsa gibi bir yeriniz varsa arkadaşlar, bu yeriniz mahkemelik olacak ve bu mahkemeyi siz kazanacaksınız arkadaşlar. Kazandıktan sonra bu para size gelecek arkadaşlar ve siz sanki bir eve yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Böyle bir niyetiniz varsa biraz bekleyin arkadaşlar. Uzun boylu bir erkek, altında da yılan gibi bir kadın. Sanki bu kadın bu erkeğe ihanet etmiş. Hala da etmeye devam ediyor. Bu erkeğin gözlerinin açılması için biraz daha yorulması lazım arkadaşlar. Maalesef bu kadının gerçekten kötü olduğunu, ona iyi gelmediğini görecek, yakalayacak arkadaşlar. Ve bir ayrılık söz konusu olacak. Yani zaten bu kadınla evli değil. Böyle bir şey söz konusu olacak arkadaşlar. Ve bu erkek maalesef çok kötü bir duruma girecek ve bu kadından ayrılacak. Şu an hanenizde bulunduğunuz hane çok temiz ama dışarıdan çok laf var, çok dedikodu var. Bakın sanki böyle var ya, sizi çekemiyorlar, istemiyorlar. Ne yapsanız ne etseniz de sizi sevmiyorlar. Kendinizi kimseye sevdirmeye çalışmayın arkadaşlar. Akrep burçları, siz zaten çok güçlü bir karaktersiniz. Bayan erkek hiç fark etmez. Güçlü karaktersiniz. Sizin çok güzel özellikleriniz var. Bu kendi özelliklerinizi kullansanız daha iyi yerlere geleceksiniz sevgili akrep burçları. Bir mahkeme görünüyor arkadaşlar. Bu mahkemeniz biraz gün atabilir. Yani bu kadar bir gün demek istemiyorum arkadaşlar. Yani gün atabilir, yani bir ay, iki ay, hatta 2 aydan daha fazla bir gün atabilir akrep burçları. Biraz üzüleceksiniz ama sonrasında ferahlık var mı? Evet, ferahlık var. F harfli bir bayan. Bu bayan yeni hayatınıza giriyor. Erkek akrep burçları.
Bu bayanla öncesinde biraz tanışma yaşayacaksınız. Şöyle birkaç ay beraber yaşayacaksınız. Aynı evi paylaşacaksınız. Sonrasında evliliğe karar vereceksiniz. Bakın burada bir nikah yapabilirsiniz arkadaşlar. Sade temiz bir nikah. Kimse olmayacak. 3-5 kişilik bir nikah olacak arkadaşlar. Bunu da 3 ay içerisinde gerçekleştireceksiniz sevgili akrep burçları. Uzun bir yolunuz var arkadaşlar. Bu yola gitmeyi düşünüyorsunuz ama şu an yolunuz kapalı maalesef. Açılması için biraz daha beklemeniz lazım arkadaşlar. Ama bakın sonrasında şöyle 3 ay mı diyeyim, 6 ay mı diyeyim, böyle bir zaman dilimine girdiğiniz zaman bu yolunuz açılacak ve siz ferahlayacaksınız arkadaşlar. Bu yola tatil için bile olsa gideceksiniz sevgili akrep burçları. Oturmuş size dua eden bir büyüğünüz var arkadaşlar. Aslında siz de bu büyüğünüze bayağı bir faydanız oluyor, yani yardımınız oluyor. El açmış size dua ediyor. Gerek sınava mı gireceksiniz, gerek iş mi istiyorsunuz, gerek evlilik mi istiyorsunuz? Yani her ne istiyorsanız arkadaşlar bu büyüğünüz zaten size dua ediyor. Ve bu duaların sonucu çok güzel oluyor arkadaşlar. H harfli bir bayan. Bu bayan şu an sizin hayatınızda ama siz sanki böyle var ya, bu bayanla değil de farklı bir bayanla görüşmeye başlayacaksınız. Hayatınızdaki bayan H harfli ama bir H harfli bayan daha var. Siz böyle bir bayanla tanışacaksınız. Bu hayatınızdakini çıkarıp diğer bir bayanla görüşmeye devam edeceksiniz sevgili akrep burçları. Güzel bir bebek, yeni doğum yapmış kadınlara, akrep kadınlarına sesleniyorum. Bebeğinizle ilgili ufak tefek sorunlar olabilir. Bunlar çok büyütülecek sorunlar değil. Belki siz kendi kafanızda büyütüyorsunuz, bilmiyorum ama rutin kontroller yapıldıktan sonra gerçekten kendi yanınızda abarttığınızı hissedeceksiniz. Sonrasında bebeğinizle beraber evinize geleceksiniz sevgili akrep burçları. Karşılıklı konuşmalar var arkadaşlar. Çok telefon trafiğiniz var, çok konuşmalarınız var. Siz aslında var ya birilerine iyilik yapmışsınız. Ama bu iyiliğin karşılığını öyle bir kötü almışsınız ki böyle sizde ukde kalmış arkadaşlar. Yani ben ne yapsam da tekrardan ben bu insanlara bu iyiliğimi geri alıp da kötülük yapsam dediğiniz bir döneme girmişsiniz. Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Sebep ne olursa olsun siz iyiliğinizi yaptınız. Yani bir laf var ya, balık bilmese halık bilir. De deyip geçin arkadaşlar. Böyle bir laf var, gerçek. Bunu deyip geçin. Bir para akışı var. Haneye giren temiz bir para akışı var arkadaşlar. Bakın 2, 3, 4, hatta 4 tane küçük bir para var. Bu para haneye girecek. Bu parayla beraber siz bayağı bir ferahlayacaksınız. Şu anda işsiz olan akrep burçları bakın aslında iş kapılarınız açık ama sizin gidip de tekrardan bir görüşme yapmanız lazım. Şu an bir işiniz varsa yedek bir iş daha düşünüyorsanız arkadaşlar yolunuz açık ama biraz daha beklemeniz lazım. Uzun boylu, Esmer bir erkek, böyle saçları gür bir erkek size yardım edecek. Siz bu işe girecek misiniz? Evet, evet gireceksiniz. 2-3 hafta içerisinde başvurunuz onaylanacak. İçiniz sıkılmış ama bu sıkıntınız gidecek. Zaman zaman, kademe kademe bu sıkıntınız gidecek arkadaşlar. Gitmeyecek değil. Biraz daha beklemeniz lazım arkadaşlar. Yani sabır en büyük ilaçtır. Sabrederek her şeyin üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Yani önce sabretmeniz lazım. Bir niyetiniz var. Niyetinizle beraber bir adağınız da var arkadaşlar. Bu niyetiniz belki mahkemeyle alakalıysa arkadaşlar mahkemeniz olacak. Hatta elinize bir kağıt gelecek arkadaşlar. Siz çok sevineceksiniz. Bu kağıtla beraber çok sevineceksiniz. Ve bir telefon trafiğine tutulacaksınız. Bakın, güzel bir kalp, birleşmiş bir kalp, ayrı bir kalp değil. Yani şu an ailenizde çok mutlusunuz arkadaşlar. Siz, eşiniz, çocuğunuz, aile dostlarınız, yani siz çok mutlusunuz. Size bir kağıt gelmesi lazım. Bu kağıdın geldikten sonra bir telefon trafiğine tutulacaksınız. Böyle 4-5 resmi yerle bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Hatta bu görüşmelerden sonra bayağı bir rahat nefes alacaksınız ve çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Yani üzerinize hem ay doğuyor hem güneş doğuyor. Geçmişe dönük baktığınız zaman ne kadar kötü arkadaşlarınız varmış. Bu arkadaşları hep teker teker hayatınızdan çıkaracaksınız. Bu sizin geçmişiniz arkadaşlar. Yani bu da geleceğiniz. Siz bu insanları hayatınızdan çıkarmışsınız. Şu an rahat bir dönemdesiniz, ferah bir dönemdesiniz. Aslında çok da mutlusunuz arkadaşlar. Bence siz kendinizi böyle çok mutlu hissediyorsunuz. Bence daha fazla kendinizi üzmeyin. Bakın ferahlı haberler de var. Temiz haberleriniz de var. Ailenizle beraber bir tatile gidebilirsiniz. Şöyle bir 6-7 ay sonra arkadaşlar güzel bir tatile de gidebilirsiniz. Size sadece bir miktar para lazım. Bu parayı da zaten şu an biriktiriyorsanız eğer ufak ufak bu tatil için buraya gideceksiniz arkadaşlar. Gitmeyeceksiniz değil sevgili akrep burçları. Bayan akrepler, hayatınızdaki kişiyle istemsizce tartışmalarınız var, kavgalarınız var. Bu kavgaların nereye gittiğini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Yalnız öyle bir dönem gelecek ki bu insanı hayatınızdan çıkaracaksınız. Evliyseniz Allah korusun diyeceğim ama maalesef öyle bir boşanma gerçekleşecek. Eğer nişanlıysanız bir ayrılık gerçekleşecek ve şu an hayatınızda biri varsa onu da hayatınızdan çıkaracaksınız. Böyle 1-2 ay, 3 ay yalnız geçireceksiniz. Sonrasında Allah büyüktür. İsterseniz tekrar hayatınıza birini alabilirsiniz ama sizin için bir ayrılık görünüyor. Bu insan size yanlış yapmış arkadaşlar. Ciddi yanlışlar yapmış. Hatta bir değil birden fazla ciddi yanlışlar yapmış. Siz bu insanı hayatınızdan çıkaracaksınız, çıkarmayacaksınız değil. İleriye dönük de bayağı bir yorulacaksınız arkadaşlar. Ama biraz daha yorulduktan sonra Temiz, güzel insanlar hayatınıza alabilirsiniz. Aldığınız insanı önce deneyin arkadaşlar. Hayatınıza mı girecek? Her şeyle deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra siz haklıysanız, yani bu insan da haklıysa bu insanı hayatınıza alın arkadaşlar. Ben şöyle söylüyorum. Yani bu insan size ihanet etmiş. Hayatınızdan çıkarmışsınız. Bir iki ay böyle bir rahat edin. Dinlenin. Üstünüze, başınıza, kılığınıza, kıyafetinize, saçınıza. Yani var ya, kendinize bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Bazı akrep burçları bir operasyon geçirebilirsiniz. Yüzünüzle, burnunuzla alakalı bir minik bir operasyon geçirebilirsiniz. Bu şahsi bir operasyon. Mecburi değil arkadaşlar. Bunu da geçirdikten sonra hayata bakış açınız değişecek. Para akışınız var. Haneye gelen para var ama haneden çıkan para da var. İşe gidiyorsunuz. Sanki işiniz var ama paranızın bereketi mi yok arkadaşlar? Böyle bir döneme gireceksiniz. Sonrasında şöyle bir 40 gün sonra feraha çıkacaksınız. Kendinizi sirkeleyeceksiniz. Ben bu değildim, bu olacağım arkadaşlar diyeceksiniz. Dediğiniz noktada da her şey sizin aleyhinize olacak sevgili akrep burçları. Evet canlarım. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. İzleyen, beğenen, yorum yapan, emeğimin karşılığını veren herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın, sağlıcakla kalın.